Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir örgü modeli yapımı paylaşacağım. Hemen modelimin yapımına başlayacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olarak videolarımı beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda kanalıma abone olduktan sonra zil butonunun üzerine tıklayarak oradan tüm seçeneğini seçerseniz yeni yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Tığ olarak 4 numara, şöyle yakından da göstereyim. 2.50 milimlik tığ kullanıyorum. İp olarak da Kartopu'nun bebe yününü kullanıyorum. Ne kullanabilirsiniz başka? Çok tüylü, böyle yünlü olmayan ipler, koton tarzı ipler tercih edebilirsiniz. O şekilde şimdi iki renge ihtiyacımız var. Birkaç renk de kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Öncelikle beyaz ipimi alarak başlıyorum. Yapacağım şey bardak altlığı ama çok farklı, çok güzel bir model. Şöyle iki parmağımın üzerine ipimi şöyle iki kez doluyorum çapraz olarak bu şekilde. Bir sihirli halka yaparak modelimin yapılışına başlıyorum. Evet. Şimdi parmağımın üzerinden çıkardım. Burayı sıkıladım. Ve iki tane zincir çektim. O ilk zincirden sonra. Şimdi hemen şöyle ipimi de düzeltip halkamı küçülttüm. Tığın başını bir tane doladım. Yuvamın içerisine girdim ve ikili trabzan yaptım. Tekrar tığın başını bir doladım. Yine ikili trabzan yaptım. Tığın başını bir tane doluyorum. Yuvamın içerisine battım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Bu şekilde arkadaşlar 10 tane ikili trabzan yapıyorum. Halkamı şöyle küçültüyorum. Evet, ben 10 tane oldu diye tahmin ediyorum. Sayalım yine de yanlış olmasın. Evet, 10 tane olduktan sonra halkamı böyle iyice ortadaki yuvam kayboluncaya kadar küçülttüm. Ve ilk yapmış olduğum trabzanımın tepesine battım. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi burada hemen diğer rengimi alıyorum.
Bu şekilde rengimi değiştirdim. Sıkıladım ve hemen bu ilk yuvamın içerisine batıp bir tane sık iğnemi yaptım. Aynı yuvama bir sık iğne daha yaptım. 2 oldu. Bir sonraki yuvama geldim. Yine aynı şekilde 1, 2 tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine geldim. Yine aynı yuvamın içerisine 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geldim. 1 ve 2. Bu şekilde her bir yuvamın üzerine, her bir trabzanımın üzerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Toplamda 20 tane sık iğnem olacak. Evet, hemen burada bir tane trabzanım kalmıştı. Buraya da batıyorum. 1 ve 2 tane sık iğnemi buraya da yaptıktan sonra hemen buraya batıp ilk battığım yere bu şekilde birleştirdim. Şimdi bıraktım ve beyaz ipimi aldım. Bu şekilde tığım üzerine beyaz ipimi geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Sonrasında hemen ilk yuvama bir sık iğne ile batıyorum yine. Hemen ilk yuvama bir tane sık iğnemi yaptım. Bir sonraki yuvama geldim. Bu şekilde yine bir tane sık iğne yaptım. Evet, şimdi bu ikinci sık iğneyi yaptığım yuvaya tekrar bir sık iğne daha yapıyorum. Yani iki tane yapmış oldum. Sıradaki sık iğnemin üzerine bir tane, bir sonrakine bir ve iki tane. Sıramın sonuna kadar bir tanesine bir, diğerine iki sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım. Böylece 1, 2, 3. sıramızda bu şekilde tamamlamış olacağız. Birine tek, diğerine çift sık iğne batıyorum. Bir an <laughs> konuşamadım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Evet, buraya bu yuvama iki tane sık iğnemi yaptım ve ilk battığım yere batıp kaydırma tekniğiyle birleştirdim ve şimdi tekrar ipimin rengini değiştirdim. Evet, şimdi dördüncü sıramızdayız arkadaşlar. Bakın şöyle 1, 2, 3 ve 4. Şimdi dördüncü sıramda herhangi bir artırma yapmayacağım. Her bir yuvama, yani her bir sık iğne yuvasının üzerine sadece bir tane sık iğne yapıyorum sıramın sonuna varıncaya kadar. Hiç çift batmıyorum. Her bir yuvama bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, bakın arkadaşlar, şimdi bu sıramızı da tamamladık. Yine ilk sık iğneme battım. Oradan aldığım ilmeğimi bunun içerisinden geçirdim. Tekrar beyaz ipimi aldım. Yine bir tane zincir çekiyorum. Şimdi hemen bu ilk yuvama bir tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine yine bir sık iğne yaptım. Üçüncü yuvama geldiğimde aynı yuvanın içerisine iki tane sık iğne yapmış oldum. Tekrar arada bir ve iki tanesine birer tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki yuvamın içerisine iki tane sık iğne yaptım. Yine bir, iki tane sık iğne yaptım. Bakın birer tane olmak üzere. Üçüncüye çift batıyorum. Aynı yere tekrar battım. Bir sonrakine tek battım. Bir sonrakine yine tek battım. Bir sonraki yuvama iki tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine tek batıyorum. Bir sonrakine yine tek battım. Sıradaki sık iğnemin üzerine iki tane sık iğne yaptım.
Evet, bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, şimdi bu sıramızın sonuna geldik. Yine ilk yaptığım yere batıyorum. Kaydırma tekniğiyle bu şekilde birleştirdim. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çektim. Bunu burada bıraktım. Bu şekilde. Şimdi hemen bakın. Bu yuvamın üzerine denk geliyor. Hemen sıradaki yuvama batıyorum. Diğer rengimi aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çektim ve bıraktım. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum. Bunu bıraktım. Ve bir sonraki yuvama, buna değil hemen sıradaki yuvama, maviden sonra gelen sıradaki yuvama batıp bu şekilde birleştirdim. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum burada. 5 zincirimi çekip bıraktım. Mavi ipimi aldım. Yine bunu da sıradaki yuvama batıp bu şekilde buraya ekledim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Yine beyaz ipimi aldım, bıraktım. Bu bizim son sıramız. Yine 5 tane zincir çekiyorum. Bıraktım. Tekrardan mavi ipimi aldım. Bu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Kenarında harika bir görünüm oluyor arkadaşlar. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Buradan yine beyaz ipimi aldım. İlmeğim burada bekliyordu zaten. Bunu arkaya atıyorum bu şekilde. Şöyle tutuyorum. Bunu bunun üzerinden. Bakın hemen sıradaki yuvama batıyorum. Hiç yuva atlamıyorum. Ve 5 zincir çekip o şekilde bırakıyorum. Şimdi 5 zincirimi çektim, bıraktım. Bakın burada mavi ipim var. Bunu alıyorum tekrar. Ve sıradaki sık iğnemin tepesine battım. Yine 5 zincir çektim. Bıraktım. Tekrar beyaz ipimi aldım.
Evet, bakın bu şekilde gördüğünüz gibi harika bir görünümü oluyor. Sıramız sonuna kadar bu şekilde devam ederek kenarına bir sıra dolanıyorum. Birkaç tane daha yapalım. Bakın beyazım burada. Buna dokunmuyorum. Bunu bu şekilde tutup hemen sıradaki sık iğnemin üzerine batmadığım sık iğneme yani batıyorum. Bu şekilde ekliyorum. Buraya birleştirip 5 zincir çekip bırakacağım. Evet, 5 zincirimi çektim, bıraktım. Burada beyaz ipim var. Beyaz rengimi aldım. Bu şekilde ekledim. Tekrar 5 zincir çektim. Bıraktım. Tekrardan mavi ipimi alıyorum. Evet. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Sıramızı tamamlayalım. Buraya kadar gelelim. Kapanış kısmını ben yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ben sıramı tamamladım. Sıramın sonuna geldim. Burada 5 zincirle çektiğim beyaz ipim vardı. Bunu buraya batıyorum. Yine bu şekilde birleştirdim. Bir tane zincir çektim ve ipimi buradan kopardım. Şimdi bunu bıraktım. Burada 5 zincir çekip bıraktığım mavi ipim vardı. Burası yarım gibi kalmasın diye bunu hemen şuradan şu şekilde birleştiriyorum. Yine bir tane zincirimi çektim. İpimi buradan kopardım. Böylece tamamlamış olduk. Hemen bunu da arka yüzüne aldım. İplerimi temizleyeceğim. Daha sonra ben düzgün bir şekilde temizliğini yapacağım. Şimdilik şöyle fazlalarını alayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bardak altlığımız gayet güzel tamamlandı. Bir günde bilmiyorum, rahatlıkla belki 20-30 taneyi, belki çok fazla daha fazla yapabilirsiniz. Çok kolay bir yapılışı var. Sizler de yapıp kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.